Ben de akşam bir beğeni atayım ona.
Şey sen internet açık mı şimdi abi? He şimdi bildirim düşecek mi? Abonesin herhalde. Bildirimler açık mı?
Ya kardeşim abone benim var da. Benim aboneleri kapattıydım ben ama şuraya gelir. Kırmızı, kırmızı olarak şey gelir.
Ha bildirim geliyor yani.
Aa geldi bile.
Gel aynen. Bildirim düşmesini bekliyor. Dur bak.
Şu an çekiyor mu?
He açık abi. Ha şu an açık.
Allah Allah.
Bildirim düşmedi. Düştü. Aleykümselam. Ha şimdi düştü bildirim. Aleykümselam abi, hoş geldin. Sefa getirdin. Teşekkür ederim. Osman abim, Aslan abim. Allah razı olsun, hoş geldin. Sefa getirdin. Harun abim aleykümselam. Allah razı olsun. Hoş geldiniz. Sefa getirdiniz abiler. Abiler e, Kırıkkale'deyiz. Önder Kurdoğlu abimin kümesindeyiz.
Selamünaleyküm.
Önder abi Allah işini gücünü rast getirsin.
Hoş geldin kardeşim.
Önder abi biraz emekçi abimiz. Allah razı olsun. Vahdettin Uğur abi hoş geldin. Sefa getirdin. Gebzel abim aleykümselam. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Aynen aynen nasip abi. İşimizin gücümüzün pazar, tatil, matil yok. Sabahın geliyoruz bakalım. Sabahtan beri misafirimizdi. Şöyle hemen göstereyim. Aleykümselam Serdar abi hoş geldin. Ee, Serkan abimiz Kırıkkale'den bizi takip ediyordu ama tanışmak nasip olmadı.
Selamünaleyküm. Hayırlı yayınlar.
Serkan abimizi bugün ağırladık kendi yerimizde.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz kardeş.
Serkan abimi ağırladık. Önder abimiz aramıza katıldı. Önder abimizi ağırladık. Şimdi de Önder abi bizi ağırlıyor. Allah nasip ederse inşallah. Abiler şöyle hemen kamerayı bir çevireyim. İlk önce Önder abi bizi buraya aldığın için teşekkür ederim.
Hoş geldiniz kardeşim.
Abiler hemen üstün körü şöyle biraz e, hemen size anlatayım.
Ayaklarınıza sağlık.
Önder abim Önder Kurdoğlu e, Kırıkkale'de sevilen bir abimiz. İşi gücü rast gelsin. Önder abi çok zamandan beri tanırım. Ama ilk defa kümesine gelmek nasip oldu.
Allah razı olsun. Öyle oldu. Biraz öyle oldu.
İlk geldim. İlk geldim Allah nasip ederse. Şimdi Önder abinin buradan. Önder abi sen anlat. Ben sana sorayım sen anlat. Ee, şimdi vereceğin, vereceğin kuşları vereceğin kuşlardan bahsedersin.
Kardeşim sana şöyle söyleyeyim. Ben senelerdir
İlk önce hangi kuşlara hizmet ediyorsun onu bir anlat abi.
genel olarak benim kuşlarımda genel olarak tertibatı, hakimiyeti, sesi, solu, taklası, akıllılığı iyi. İçinden on metre on beş metrede çıkar, uzun oynayan da çıkar, oynamayan da çıkar. Bize yalana gerek yok ama dediğim gibi genel olarak kanat açmaz.
Aynen.
Tertibatları, hakimiyetleri, takla dönüşleri güzeldir. Yani gördüğün gibi zaten meydana kuş uçuruyor.
Aynen. A- açık bir araziye uçuruyor.
Benim kuşlarımı alan veya alacak adam hazır olarsa, hazır olarak, yani yavrudan belki alışabilir de hazır olarak alacak adam öyle dar yere Yani e, böyle küçük yerlere benim kuşlarım uçmaz.
Şöyle.
Böyle meydana uçar. Aha kendin görüyorsun.
Açık alana uçuracak. Aynen. Şimdi Önder abi, e, abiler hemen şöyle hemen
Senelerdir eliye eliye geliyorum. Yani otuz senelik nesil değil benimki ama otuz senedir eleyerek geldim.
kaç seneden beri besliyorsun?
Yaklaşık son on iki senedir falan da hemen hemen diye fazla değiştirmiyorum.
Aleykümselam Baki.
Sarı gök dumanlı bir kanım, Arap çikolata boz bir kanım kuşum var.
Şöyle hemen ufak da bir göster abi hemen yavrularını.
Ee, şunlar yavru kuşlarımız. İçinde teke düşmüş de var. Arap tek de, dumanlı tek de.
Evet.
Yani ee, şu gökbenekli havada şunlar daha yeni depiniyor.
Yeni definiyor. Şimdi Önder abi eke mi?
Evet. Burada eke kuşlarım var. Eke derken ha, bu sene yavruyken uçtu, oynadı, görevini yaptı. Şu an kanadını kuyruğunu diziyor. Sade kanat kuyruk dizme yok. Aynı zamanda yavruya da kusuyor. Bak kasaların içinde hepsi hemen hemen yaya.
Aynen. Sen bunları sadece yavruya kusturmak için şu an yavruya kustur. Burada, burada.
Tabi bunlar hem kanadı kuyruğu diziyor.
Ana damızlıkların bura mı abi?
Mesela bak şurada ana damızlıklarım burada değil.
Bura değil ana damızlıklar.
Ana damızlıklarım başka kümes.
Bunlar ekeliğine uçacağı için yavru gösteriyorsun.
Heh, mesela kanat bekliyorum.
Abim Kaan abi döneceğim sana.
Çok az bir kurutması kalmış.
Allah nasip ederse abi.
Bunun yaklaşık bir sekiz günü falan kalmış kurutmasına.
yedi sekiz güne antrenman alacak. Ekeliğine yavru yumurta gördü.
Yavruluğunu gördüm. Çok güzel oynadı. Allah nasip ederse erkek de bu kuş. Ben zaten eke erkek hastasıyım.
Öyle mi?
Tabii.
<laughs> Maşallah.
Erkeğin kuşçuluğu farklıdır.
Maşallah. Allah emeklerini zayi etmesin.
Ee, Allah nasip ederse sonra beraber bu kuşları da canlı yayında da normal videolamada da nasıl yapıyorsunuz ben pek anlamıyorum.
İnşallah.
Ee, ha.
Misafir de davet ederiz. Sıkıntı yok. Misafir de kabul edersen.
Hepsini de Allah nasip ederse izleriz. Yani
Önder abi misafir de kabul edersen çağırırız, izletiriz de.
başım gözüm üstüne kardeş.
Aynen.
Başım gözüm üstüne.
Şimdi abiler hemen şöyle bir ufak kuşlara döneyim, uçan kuşlara. Şimdi Önder abi sen de gel bu tarafa abi. Sen de buraya gel abi. Önder abinin buradan abiler şimdi Önder abinin buradan üç tane kuş alacağız. üç tane. Önder abi e, kuşları verme sebebini, kuşlara ne yapacak olduğunu da söyle bir.
Kardeşim ben şöyle söyleyeyim. Senelik izindeydik. Ben memurum. Tüpraş'ta memurum.
Evet.
Önder Kurtoğlu. Herkese de sorabilirler. Herhangi birine bir... Zaten Kırıkkale'de kolay kolay kimseye kuş vermem. Kimseden de kuş almam.
Allah razı olsun abi.
Ee, hazır kuşlar. Sıkı kuşlar. Taklası bol. Uçmayınca yazık olacak. Ben şimdi sabah sekizde işe gidiyorum. Akşam altıyı çeyrek geçe eve geliyorum. Hava kararıyor.
Evet.
Bir elemanımız var. Ee, o kuşçu değil. Uçuran sadece yemliyor.
Sadece yem, yemliyor diyor ne? <laughs>
Yani Allah nasip ederse meydanımızı aldık, evimizi aldık. Bunların hepsini zamanla yaptık.
Aynen inşallah.
Ee, Allah nasip ederse iki sene kaldı emekliliğime.
Allah razı olsun Cem abi, hoş geldin.
Benim işitme cihazı kullanıyorum.
İnşallah.
Raporluyum.
İki sene sonra vaktimiz olacak.
Allah razı olsun.
Aslında kuş uçurma sezonu şimdi başlıyor.
Değil mi? Aynen.
Değil mi? İşte biz geliyoruz, hava kararıyor.
Doğru diyorsun abi.
Hafta sonundan hafta sonuna olmuyor. Ama o ekeleri bir şekilde uçurtturacağım benim elemana.
İnşallah.
Şu an yeni bir eleman tuttuk kendimize.
Bana da sen, sana da benim eleman gibi bir eleman lazım. Rahman gibi diyorsun.
Aynen öyle. Allah nasip ederse hepsini izleyeceğiz bundan sonra.
<laughs> İnşallah.
Bu arsayı da kuş için aldık arkadaşlar.
Burayı komple mi aldın abi?
dokuz yüz altmış metre bir dönüm.
He, burası.
Sırf kuş uçurmak için, uçurmak için yani şikayet oluyordu. Zabıtayla polisle çok uğraşıyorduk. Sırf kuş uçurmak için burayı komple aldık.
Maşallah. Allah emeklerini zayi etmesin.
Bak gördüğün gibi tel yok, meydan.
Meydan. Aynen. Aynen.
Yani buralara oynayan kuş her yere oynar.
Aynen. Önder abi şimdi hemen e, bize vereceğin hazır yavru.
İki düz sarı.
İki tane düz sarı şu. İkisi şeyin üstüne çıktı.
Birisi de hafif benekli perçemli. Bu kuşlar kendini açtı.
Bir de şu kuşa. Üç. Ne yapar abi?
Açtı. İki buçuk üç saat havada kalıyorlar. Çalışkan kuşlar, gezimleri güzel. Yerlerine de adam gibi inerler. Sıkı kuşlar. Yani bu kuşlar burada hazırlandığı için şöyle söyleyeyim.
Kaç saat uçuyorlar abi?
Git iki buçuk üç saat, üç buçuk saate kadar çıkartıyorlar.
Yavrular.
He. Yavru dediğimde e, bayağıdır havada yani, bunlar küçük yavru değil.
altı yedi aylık yavrular.
Hemen hemen altı yedi aylık yavru bayağıdır da havadalar. Ee, sonra şöyle söyleyeyim kardeşim. Bu kuşları alacak adam meydan gibi yere uçursun.
Kuşların arkasını gütsün. Bu kuşları verme e, hemen onu da bana biraz önce söylediğin sebebi de bir söyler misin abi? Bu kuşları e,
Kardeşim kuşları hiç olmasın. Ben geliyorum hava kararıyor.
bu kuşları vermesin.
Bu kuşları ben tanıtım amaçlı veriyorum şimdi.
Benim kuşlarımı görsünler diye.
Ha. Bir görsünler, bir baksınlar. Yani dediğim gibi genel olarak hakimiyetleri, tertibatları iyi. Senelerdir emek veriyor.
Allah razı olsun Gültekin abi.
Kimse kötüye emek vermek istemez.
Aynen. Bu kuşlar bu kuşları sen garantili bana şekilde veriyorsun.
Bu bir başlangıç olsun. Allah nasip ederse. Aynen öyle kardeşim.
Dönüşü de senin, eti de senin, kemiği de bizim.
Aynen öyle.
Onda sıkıntı yok. Şimdi abiler,
Bu bir başlangıç olsun. Bundan sonra da Soner Çağlar'la beraber çalışmalarımız olacak. Allah nasip eder.
Allah nasip etse inşallah inşallah. Abiler sadece bu kümesten üç tane hazır. Bakın bir tane de bu da ekeline mi antrenman alıyor?
Ya bu yavruluğunda yarım kalan, kanada gelen bir kuş.
Evet.
Ekeline uçuruyor üç beş gündür. Bir hareketlerine bak, yüksek uçumunu, gezimini, taklasını gör diye attım.
Evet. Kuş zaten biraz önce biraz önce kayıptı, daha yeni geldi.
Çekebilin kuşu.
Bir yokladı gitti.
Yani bir
Yarım kaldı, devam ettiriyor.
bir fişek yapsın, fişekten sonra uçumuna, gezimine bir bak yani. Ben onu tertibatlarını görünsün.
Aynen. Abiler dediğim gibi buradan üç tane, e, Allah nasip ederse iki tane sabuni yavru düz, bir tane de benekli silik perçemli, e, kuyrukları yarım teke binmiş iki buçuk üç saat üç buçuk saat kanat sallayan üç tane yavru alıyoruz. E, bunlardaki dediğim gibi almamızdaki beni, beni çağırıp vermendeki amacı da Önder abimin ne kuş beslediğimi herkes görsün. Bundan sonra fazlalık kuşlarımın hepsini sen değerlendireceksin.
Zaten iki kan kuşumuz var kardeşim.
İnsanlar
Bu sarılar, gökler, dumanlılar bir kan kuşlar.
tamam.
Arap çikolata, bozlar bir kan. Bilmiyorum başka başka mı?
Oraya yakın mı abi? O da şey, damızlık yerin yakın mı?
Damızlık yerim yakın da köpeğim var.
Öyle mi?
Köpeğim çok şey e, Allah nasip ederse orayı da gösterdik.
He. İnşallah. İş, İnşallah oraya da bakarız abi.
Ee, dışarıda farklı renkler söylüyorlar da bilmiyorum. Bizim burada Arap çikolata boz dediğimize ballı diyorlar.
Ee, şey aynen.
Evet.
Bunlara da şeylere de boz diyorlar. Ankara'da ağızları boz diyor.
Bunlara biz sarı diyor. Sarı dört dumanlı bir kan.
Biz sarı diyoruz aynen.
Ha, şu kuş da mesela ekeliğine uçacak.
Arap. Cem abi kendini sıkı tut.
Kanat diziyor şu an. Şu an kanat diziyor.
<laughs>
Baş kanatları yok şu an. Öyle bir görünsün diye kaldırdım yani.
Baş kanatları yok. Şöyle bir görsün diye kaldırdım diyor. Gördünüz. Bu da kanat kuyruk düzdükten sonra.
Kanat kuyruk daha dizmedi.
Dişi değil mi abi kuş? Dişi değil mi bu abi?
Dişi. Bunun erkeğini atmacaya verdim.
Dişi. He, Allah emeklerini zayi etmesin inşallah Önder abi.
Kardeşim şimdi kuşçulukta herkesin kuşçuluğu farklıdır. Herkes gördüğü kadar kuşçudur. Ee, şöyle söyleyeyim. Yüksek uçumlu, gezimli, atımlı kuşu hepimiz seviyor.
Evet.
Lakin öyle kuşu hazırlamak zor. Yedi tane verdim ben bu sene atmacıya.
Geçmiş olsun abi.
Yedi tane verdim. Bir o gökbenek erkek kaldı çok iyilerden.
Yani aleykümselam Asal Dalgıran abi.
Yani ekeliğine.
Evet.
Keşke e, yüksek uçumlu, gezimli kuş, atımlı kuş atmaca almasa da başına bir iş gelmese de böyle ha, aha bak işte yarım kalan bir kuş.
Tatlı tatlı bir seyretsek. Aa, yarım kalan bir kuş işte aynen. Tatlı tatlı seyretsek.
Bu da yüksek uçar, bu da gezer. Bak bu haliyle attım sana. Bir fişeğe girsin, fişekten sonra bak kayıtlara gider yani.
Aynen. Maşallah. Allah emeklerini zayi etmesin abi. Şöyle gördünüz uçtuğu yeri, kümesleri falan. Gördüğünüz kuşun üç tane kuş alıyoruz abi. Bu üç kuş haricinde kuş yok Önder abimin. üç tane kuşunu alıyoruz. üç tane kuş çıkacak abiler tezgah.
Zaten çok kuşumuz yok kardeşim. Çok kuş besleyen bir adam diyelim.
Aynen çok. Aynen abi. Çok kuş besleyen bir abimize değil. Fazlalık üç tane, o da ilgilenmediğimden dolayı
O dediğim kandan da üç çift, üç çift bir kandan, üç çifte bir kandan damızlık var. Yani altı çift damızlığım var. Öyle çok e, aşırı böyle çok kuşum yok.
başka yok. Evet, Allah emeklerini zayi etmesin inşallah.
Bildiğimiz az öz.
Dumanı kaç yaşındaydı abi? Şu dumanı ben ekle.
Dumanlı kuş sekiz yaşında. Buraya dinlenmesi için çıkarttım. Yani antrenmanlasam oynar. Fazla yapmaz. Yaşlı kuş. yedi sekizden anca yapar. Ha, kaldırayım öyle bir tertibatına bak. Fazla yapmaz. Zaten şu an antrenmansız sade perdana bakarsın.
Arabı satıyor mu diyorlar. <laughs>
O ekeliğine uçuralım öyle görelim. Allah nasip ederse misafirimiz olsunlar, gözleriyle görsünler.
Aynen. Aynen. Abi bura gene bizim e, Cem abi. Bura gene bizim aynı mahalledeyiz zaten.
Aynı mahalledeyiz.
Yakınız dediğim gibi. Ben e, senelerden beri Önder abiyi tanırım ama ilk defa kümesine gelmek nasip oldu. Biliyorsunuz beni de, ben kolay kolay böyle e, insanlar arayıp da ya işte kuşum var mı sat bana falan filan diyen insan değilim. E, Önder abi sağ olsun bugün kendi yerimde ağırladım. Önder abi dedi ki çok güzel şeffaf davranıyorsun. Ben de o zaman sana tanışmamız olsun. Ee, sen beni misafir ettin. Ben de seni misafir edeceğim. Üç tane kuş vereceğim. Güzel dostlarına, abine, kardeşlerine garantili bir şekilde ver. Kuşumuzu uçursunlar. Kuşumuzun arkasında dur.
Sıkı kuşlar, kuşu uçursunlar.
Uçursunlar, arkasında dur.
Uçursunlar. on beş gün, yirmi gün dedim mi orada kuş orayı tanısın. on beş yirmi gün dedim mi zaten sana telefon ederler.
Aynen. Allah emeklerini zayi etmesin inşallah. Abiler şu kuşlarımızı hemen alalım Önder abi biz. Ee, buradan da Allah nasip ederse kendi yerimize geçeceğiz. Dediğim gibi Serkan abi misafirim. Serkan abiyi ağırlıyor. Adamı da böyle kuş gezdirmeye getirdik.
Serkan abi ayarlıyor. Allah nasip ederse bakın abiler. sekiz yaşında kuş ayağını yerden kesti kalktı. Al.
sekiz yaşındaki olan antrenmansız.
Evet.
Zaten dinlensin diye çıkarttım dışarı.
Öyle mi?
He, yayılsın diye çıkarttım.
Hmm. Damızlıkta yayılmıyor mu? O içeri kapalı herhalde.
Damızlıkta işte vaktimizin olmadığından önüne kum koyuyor, tuz koyuyor, önüne vitaminini koyuyor da ne kadar da şu toprakta yayılması olmuyor ya.
Vaktin olmadığından. Toprağa yemesi olmuyor değil mi? Aynen. Güneşi görecek bir kere. Zaten ağzı ayrıldı kuşun. Abiler hepinize çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi.
Bir ara damızlığı da çekerik sonra e, hazır kuşla beraber çekerik Allah nasip ederse.
Tamam. Tamam aynen bir ara hazır kuşlarla böyle gene bir şey yaparız. Damızlığı da çekeriz. Abiler hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Beğeni yapmayı da unutmuyorum. Ee, Allah nasip ederse e, Rabbime emanetsiniz. Hemen akşam bir yayın yapacağım. Bilginiz olsun bir yayın yapacağım. Çünkü dokuz tane de bir yerden hazır kuş aldım. Fazla değil dokuz. üç de burada var abiler hazır kuş olarak. Allah nasip ederse onlarla size tezgahta. Fazla değil. Çer çöp değil. İyi kuşlar. Gözümüzde gördüğümüz kuşlar. Onlarla beraber yapacağız. E, yayın yapacağız. Şimdi Allah nasip ederse buradan bir misafirim var. Eve gidiyorum. Orada sonra gene bir iki üç abim var. Onları arayacağım. Hazır kuşlar varsa gene onları alacağım. Gene videolarımız falan gelir. Rabbime emanetsiniz. Önder abi akşam sekiz buçuk, sekiz buçuk, sekiz kırk arası. Önder abi arkadaşlara hemen Önder abi yayını kapatacağım. Arkadaşlara bir şey söylemek ister misin?
Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Bundan sonra da inşallah e, Soner'in yayınlarında da göreceğiniz canlı yayında yaparız. E, ya hazır kuşumuzu hazırladım mı?
Misafir de deriz abi. Gel Serkan abi gel.
Ben en çok onu istiyorum. Gel, gelip canlı izlesinler.
Değil mi? Aynen.
Ne? Gel gözünle gör. Çayımızı alalım, ciğerimizi yakalım, oturalım.
Şimdi mesela bak bu bana vereceğin kuşları da bugün misafir gelse bugün uçurur musun abi?
Kaldırırım şimdi.
Şimdi bile kaldırır.
Şimdi kaldırırım.
Hiç sıkıntı yok. Abiler kuşumuza güveniyoruz.
Ama dediğim gibi biraz sıkarlar.
Aynen.
Sıkı hayvanlar. Zaten çatal iğneyle tutuyorum.
<laughs> Doğru doğru inneli hepsi. Abiler hepinizin ayağına sağlık.
Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Önder abi çok teşekkür ederim. Serkan abi sen de ayağına sağlık. <laughs> Sen de hoş geldin.
Allah razı olsun. Biz, biz sana teşekkür ederiz kardeş. Allah razı olsun.
Allah razı olsun Serkan abi.
Bizi misafir ettin kendine.
Allah razı olsun. Ne demek abi. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla. Rabbime emanetsiniz. Çok teşekkür ederim abim. Sağ olasın. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz abiler.